Merhaba. Anadolu'nun sessiz ama derin izler taşıyan yapılarından birine, Aksaray'da yer alan Hasas Baba Türbesi'ne doğru kısa bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculukta taşların arasına gizlenmiş tarih ve zamana direnen bir mimariyle buluşacağız. Hasas Baba Türbesi'nin kim tarafından ve hangi tarihte inşa edildiğine dair günümüze ulaşan bir kitabe ya da yazılı belge bulunmamakta. Ancak yapı mimari özellikleri sayesinde tarihsel bir çerçeveye oturtulabilmektedir. Merhum İbrahim Hakkı Konyalı türbenin inşa tarzını esas alarak yapının Anadolu Selçukluların son dönemlerine ya da Karamanoğulları devrine ait olabileceğini ifade etmektedir. Profesör Doktor Bekir Deniz ise Selçuklu ya da Beylikler döneminde yapılmış olabileceği görüşünü dile getiriyor. Zekai Erdal'ın değerlendirmesi de bu görüşleri destekler niteliktedir. Türbenin Anadolu Selçuklu ve Beylikler döneminde sıkça rastlanan iki katlı türbe planına sahip olması yapının bu dönemler içerisinde inşa edilmiş olabileceğini göstermektedir. Türbenin asıl mekanı günümüzde zemin seviyesinin oldukça altında yer almaktadır. Merdivenle inilen bu bölüm yaklaşık yedi metre derinlikte konumlanmıştır. Bu durum yapıya hem gizemli hem de etkileyici bir atmosfer kazandırmaktadır. Uzun yıllar boyunca halk tarafından yapılan müdahaleler sebebiyle özgün mimarisini büyük ölçüde kaybeden Hasas Baba Türbesi, iki bin yirmi iki yılında Aksaray Belediyesi tarafından gerçekleştirilen restorasyon çalışmalarıyla aslına uygun bir görünüme kavuşturulmuştur. Yapı bugün sağlam durumda olup ziyaretçilere açıktır. Hasas Baba Türbesi geçmişten bugüne uzanan sessiz anlatımıyla Aksaray'ın kültürel mirası içinde önemli bir yere sahiptir. Bir başka tarihi durakta yeniden buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın, tarihle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.